Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız çok şükür çok iyiyiz. Annemle bugün biraz sohbet ediyorduk. O sırada balkonumuzu temizleyelim diyerek buraya geldik. Çünkü annem artık yavaş yavaş tohumlarını ekmeye başlayacak. İstanbul'dayken bu işimizi aradan çıkaralım diye düşündük. Hazır gelmişken de anne çiçeklerimizi gösterelim arkadaşlarımıza. Hem bu şekilde bir içerik üretmiş oluruz hem de biraz özlem gideririz dedik. E, o yüzden elime kamerayı aldım ve hemen çekmeye başladım. Şimdi canlar, şöyle yaklaştırayım ben size. Burada aloe veramız var. Bu şekilde çiçek açmış. İçleri o kadar dolu ki arkadaşlar, isterseniz bunların içlerindeki sıvıyı alarak şampuanınıza, kreminize ekleyebiliyorsunuz ve çok büyük bir şifa olduğu söyleniyor, biliyorsunuzdur. Bakın şöyle yakından sizlere göstereyim. Şuralarında minik minik yavrular da çıkıyor. Malum İstanbul olduğu için biraz sesler sizi rahatsız edebilir. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle göstereyim. Evet canlar, buraya geldiğimizde burada annemin menekşeleri var. Gerçekten e, özenle baktığı menekşeleri. Ancak bunlar mutfak tarafındaydı. Orada da güneş vurduğu için bazı yaprakları e, güneşten etkilenmiş. O yüzden annem bu tarafa aldı. Burada da tekrar bir menekşesi var annemin. Şöyle. Bunlar olduğu zaman çok güzel oluyor. Ve mor renkliler. Burada annemin orkidesi var. Orkidesi de çok güzel. Arkadaşlar aslında bu orkideler ölmüştü. Annem bir şekilde <laughs> tekrar canlandırmayı başardı. Görüyorsunuz yavaş yavaş açmaya da başlamış. Şöyle yan tarafa geçtiğimizde bu çiçeklerimizi görüyoruz. Bunlar da açıyor. İnanılmaz hoş çiçekler gerçekten. Ya biz çok beğeniyoruz, çok seviyoruz. Özellikle annem e, çiçek bakmayı çok sevdiği için geçmiş videolarımızdan da bilirsiniz. O yüzden biz İstanbul'da da bol bol çiçek bakıyoruz. Burada da yılbaşı çiçeğimiz var. Önceki şortlarımızı arkadaşlar görmüşsünüzdür. Orada açmış hali vardı. Şu an tabii açmadı henüz. Onun da son hali bu şekilde. Gösterelim size. Arkadaşlar burada da kasa var. Annem e, tohumlarını bu kasalara ekiyor. Tabii şu an e, bir tane var burada. Köyümüze gittiğimizde kasalarımızı getireceğiz ve burada tohumlarımızı ekeceğiz. O zaman da size yeni bir içerikle geleceğiz. Şöyle annem tabii bir şeyler koymuş.
Evet canlar, videomuzu beğendiyseniz beğene tıklamayı, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.